4-6-0 oynadı işte.
Öyle. Akşam Ciliona Hava Yolları. Star Kanarya uçuşa geçti. Habertürk uçuşta. Fanatik Kadıköy haykırdı, Fenersiz yarış olmaz. Fotomaç Süper Fener. Bak bu güzel fotoğraf.
Güzel. Bu şey değil mi ama? Tek fotoğraf. Hangisiydi o?
Yok yok.
Fotoğraf. Kolaj değil mi ama? Kolaj ha.
Yapılmış bir şeyler ama fotoğraf da güzel yani.
Güzel olmuş evet. Güzel olmuş. Değil mi yoksa? <laughs> Neyse ne olacak.
Evet, şimdi fotoğrafı tartışacak olursak.
Güzel, ne olursa olsun güzel ya. <laughs>
<laughs>
Ne olursa olsun güzel. Dur bakayım, ben bakacağım, dayanamam.
Bak bakayım. Yok canım, şey var. Bir Photoshop çalışması yapılmış.
Raşit Ateş'in fotoğrafı. Güzel. Ya bak, birçok şey söylenebilir ama esasında şimdi dünden beri düşünüyorum hani ne anlatır bu oyunu diye. Aslında çok tersten bir yerden bakalım ama bence çok şey anlatıyor. Normalde Sosa ve Topal'ın yan yana durdukları yerde
Evet.
orada Fenerbahçe'de Şikertel'le Roman duruyordu. Yani Fenerbahçe oyunu öne aldı. Alabildi ve orada tutabildi. Dakika 35'ti. Fenerbahçe topa %73 sahipti. Ve bunu orta sahada sağa sola pas atarak sağlamamıştı. Sürekli çizgiye iniyordu.
Şimdi Aykut Hoca diyor ki daha önce nasıl savunma oyunu oynamıyorsak bugün de hücum oyunu oynamadık diyor.
Hiç katılmıyorum tabii ki. Yani başka bir şey anlatmak istiyordur.
Peki.
Başka, yani çünkü yani her şey ortada işte. Yani dakika 35 Fenerbahçe %73 topa sahip ve top sürekli ceza sahası çevresinde, sürekli çizgiye iniyor Fenerbahçe ve hiç içeriye top şişirmiyorlar. Her seferinde dönüp pas atıyorlar. Bunun da sebebi bir santrfor yok İçeride yani Jansen olsa içeride muhtemelen atalım diyebilirler. Yapmıyorlar, sürekli pasla döndüler. Şimdi bu oyun geçtiğimiz haftalardan, sezonun başındaki oyundan farklı. Neye benziyor? Hazırlık maçlarında böyle dönemler oynadı Fenerbahçe. Bir Monaco maçı oynadı mesela. Bir 20 dakika böyle buna benzer bir oyun oynadı. Ben o gün hatırlıyorum burada. Ya dedim, Aykut Hoca'nın oyununda bir değişiklik var. Daha doğrusu oyunu anladığı, oyunu oynamak istediği yerde bir değişiklik var. Oyunda bir değişiklik yok da oyunu başka bir yerde oynuyor artık. Ve bu iyi bir sinyal. Valbuena da iyi bir sinyal veriyor. Herkes iyi sinyal veriyor. Yani bunu o gün konuş. Ondan sonra zaten burada konuşurken dedim ki hazırlık döneminin bile gerisine düştü. Ve zaten öyle olduğu için Aykut Hoca istifa etti.
Ha bu oyuncuların kendilerine güvensizliğiyle alakalıdır, şudur budur, onlar olabilir tabii. Çünkü mesela hocanın dün söyledikleri arasında en dikkat çekici olan da kendimize güvenli oynadık. İkinci kez böyle güvenli oynadık. Şimdi Fenerbahçe'de farklar bunlar. Şikertel'le Roman normalde Souza ile Topal'ın yan yana durduğu yerde durdular. İkisi birlikte oynadığı dönemden bahsediyorum. Fenerbahçe sürekli topa sahip oldu, sürekli rakip alanda sahip oldu ve ligin iyi kontra takımlarından, 4 hücumculu kontra takımlarından biri olan Kasımpaşa'yı toplamda 3 defa falan çıkarttılar. İşte zaten herkesin görmek istediği şey de bu. Bu kadar yani, bunu gördüğün zaman, bu olduğu zaman herkes memnun oluyor. Fenerbahçe çünkü böyle bir takımdır. Olması gereken budur. Yani bizim hafızalarımızda bu var. Uzun süredir oluyor muydu? Uzun süredir olmuyordu, evet. Sadece Aykut Hoca ile alakalı değil. Advocaat döneminde hiç olmadı. Advocaat bunu istemedi bile. Ben bunu yapamam dedi. Bu takım bunu yapamaz dedi. Pereira döneminde bir iki maç böyle maç var.
O yapamaz deyip bıraktı.
Bıraktı. Başka bir şey, yöntem seçti. Oradan devam etti.
Ne yöntemi ya?
İşte Lens at koşsun yöntemi. Öyle bir yöntem. Ama başarılı olduğu dönemde oldu. Pereira'da döneminde birkaç maç böyle oynandı. Bir mesela Telekom'da oynanan bir Galatasaray maçı var. Fenerbahçe'nin 12 tane falan gol kaçırdığı bir maç var. Böyle zaman zaman böyle maçlar oynadı. Ama o da çok bunun üzerine gitmedi. Şimdi bugün geldiğimiz noktada tamam, Aykut Hoca bir, bunu sağladı. İki, psikolojik bir zafer. Hemen hemen hepimize karşı sağladı. Bu bir suni farktır dedi. An itibariyle haklı çıktı. Bu tip psikolojik zaferlere teknik direktörlerin ihtiyacı vardır. Suni bir farktan onun anlatmak istediği muhtemelen işte 2.5'in üzerinde bir puan ortalaması tutturdu. Galatasaray bu çok devam ettirilebilir bir şey değil, düşecek diyordu.
Aynen.
Ama suni kelimesini kullandığın zaman başka yerlere çekilmesi çok kolay olur ve üzerine de çok tartışılır. Ben de o gün demiştim ki asıl suni olan Fenerbahçe'nin futbolu. Bugün ama dün seyrettiğimiz işte bu yani. Zaten hani herkesin konuştuğu şey bu olduktan sonra sorun kalmıyor yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aykut Hoca ile aynı şeyi söylüyordunuz yalnız. Ben çünkü Aykut Hoca'nın orada ne demek istediğini biliyorum. Senin demek istediğin şeyi söylüyor işte.
Anlatsan.
Sen daha iyi biliyorsun. Kendin de <laughs> söylüyorsun. Asıl futbol <laughs> söylüyor. Yani oynamak istediğimiz futbol bu değil.
Ha bu değil, olabilir, evet.
Ortaya çıkan bu.
Doğru.
Ama bu takımın oyunu bu değil manasında söylediği bir şey olduğunu biliyorum.
Böyle bakarsan evet. Anladım. Olabilir. Şimdi bir de